Şah-ı Nakşibend Hazretleri diyor ki bundan daha zor olan yemede içmede itidali gözetmektir. Yani doyuncaya kadar yiyip fazla yememek. Helali yiyip haramdan kaçmak. Bir gün pilav yiyormuş Hazret. Birisi merakla sormuş, efendim bu iş nasıl oluyor demiş. Yani ondaki kemali görmüş, hayran kalmış tabii. Her haliyle belli. Nasıl oluyor efendim demiş yani. Bu iş pilavla olur buyurmuşlar. Espri zannedilmiş, gül pilav yiyor ya, öyle cevap veriyor. Sonradan bilene sormuşlar yani onun literatürünü, onun tarzını bilen talebelerine sormuşlar. Dedi ki diyor yani, bir, haram helal gözetmekle olur bu iş yani. İkincisi, yeme içmede itidali gözetmekle, doyduktan sonra yememekle. Doyana kadar helal ama doyduktan sonra bir lokma haram. Buyur şimdi. Açlığa alışmış olan için mesele yok. Alışır. Yani <clears throat> ergene karı boşamak kolaydır eskiler. Yani tatmayınca ahkam kesemezsin ama e, işin de teorisi var. Herkes söylüyor bunu. Alışınca açlık kolay hale geliyor. Hatta yemeğe bile üşeniyor yani. O nispeten kolay. Şuna da benziyor bu. Darlıkla imtihanın zor olduğu malum da varlıkla imtihan daha zor. Benzer şekilde İmam Gazali, belaya sabır her müminin kârıdır. Nimete sabır er müminin kârıdır.